Günaydın herkese ameliyathaneden. Bugün şimdi tek ameliyatta hem bir penis büyütme cerrahisi yapacağız hem de aynı zamanda sertleşme problemi tedavisi yapacağız. Penis büyütme için uzatma ve dolguyla kalınlaştırmayı seçtik. Sertleşme problemi tedavisi için ise kök hücre uygulaması yapacağız. İki tedavi aynı ameliyatta. Şimdi operasyonun ilk aşaması kök hücre elde edebilmek için karın bölgesinden yağ almak. Şimdi o aşamadayız. Yaklaşık 15 cc kadar karın bölgesinden cilt altı yağ dokusunu lipoaspirasyonla alıyoruz. Şimdi uzatma işlemini de tamamladık. Tam penisin kök noktasındaki sustansatuar ligamanın %80'ini kestik. Penisi biraz daha esnek hale getirdik ve aynı zamanda ciltte de bir miktar VY plasti yaptık. Uzamaya cildinde adapte olmasını sağladık. Şimdi videonun başlangıcında söylemedik ama hastamızın aynı zamanda bir de erken boşalma problemi vardı. Erken boşalma problemi için de şimdi penis başına dolgu uygulaması yapıyoruz. Şimdi hastamızın kalınlaştırma kısmını da tamamladık. Toplam 12 enjektör yani 36 mililitre dolgu kullandık. Hastamız operasyondan sonra da bol miktarda su içecek, bunu olabildiğince hacimlendirecek. Hatta bu hastamız için yaklaşık böyle bir 6 ay sonra bir bu kadar da muhtemelen dolgu eklemesi yapacağız. Çünkü cilt esnekliği çok müsait. Hastamızın hatta bundan haberi var. Bir 6 ay sonra ikinci kalınlaştırma için gelecek. Şimdi kök hücre cihazımızda da yağ dokusundan kök hücre ayrıştırma işlemi tamamlandı. Şu anda elimizde kök hücremiz hazır. Bunu da sertleşmeyi sağlayan tüp yapılarına sağ ve sola eşit olarak yapacağız ve operasyonu tamamlayacağız. Şimdi operasyonumuzu tamamladık. Yaklaşık olarak 2 saat sürdü. Hem erken boşalma problemi ortadan kalkmış oldu. Sertleşme problemi için kök hücre uygulaması yaptık. Artık hastamızın ereksiyonu çok daha kaliteli olacak. Penis uzatma işlemi yaptık. Kalınlaştırma işlemi yaptık. Sadece bir gün hastanede kalacak hastamız ve tekrar yarın kendi ülkesine dönebilecek. 6 ay sonra bize kontrole gelmesini bekliyoruz. Çünkü o kontrol döneminde aynı zamanda bir miktar az önce ameliyatta da söylediğim gibi kalınlaştırma dolgusunu tekrar ekleyeceğiz. Bu esnada bütün yara yeri iyileşmesi, penis görüntüsü her şey daha net bir şekilde tamamlanmış ve özellikle penis görüntüsü netleşmiş olacak. 6. aydaki ikinci basit müdahalemizden sonra artık hastamızın bütün tedavi süreci total olarak tamamlanmış olacak.